Evet arkadaşlar, şimdi ürün penceremizi oluşturduğumuza göre şimdi domainimizi oluşturabiliriz. Bu ürün kaydedilmesi için bir domaine ihtiyacımız var. Alanlarımız neler, onları bir düşünelim bakalım. Bakın nelerimiz var. Bir ürünün kendi ID'si. Sonra ürünün bir markası var. Marka ID'si. Şöyle yapayım. Başka tür ID'si. Kendi ID'si, marka ID'si, tür ID'si. 3 tane ID olacak bu üründe tanımlayabilmemiz için. Çünkü ürünün markası ve türü de var. Başka adı var. Başka barkodu var. Hocam fiyatı da var. Arkadaşlar fiyat ayrı tabloda tutulur. Hocam stoğu var. Stok bir işlemdir arkadaşlar. Stok ayrı tabloda tutulur. Stok hareket tablosu. Yani siz bir ürün için bir veri tabanı tasarlıyorsanız bunun stoğuydu, fiyatıydı, kasadaydı, bilmem miktarıydı, şuydu, buydu, bunları ayıracaksınız. Bunlar ürünle alakalı şeyler değil. O üründen oluşturulan şeyler, varlıklar değil. Demek bize ID, marka ID, tür ID, adı ve barkodu bilgileri yetiyor. Bunlar da neler? Mesela ID integer. Değil mi? Marka ID yine integer. Tür ID integer. Adı varchar oluşturacağız sonra. Ya da biz domain oluşturduğumuz için bunu string vereceğiz. Barkodu string. Ürünle ilgili açıklama girmek istiyorsanız bir de açıklama alanı yapmanız gerekiyor. Şimdi ben işi uzatmamak adına bir açıklama alanı bırakmadım. Normalde gerçek ticari manada bir proje yapıyor olsaydım bunu bırakmam gerekiyordu arkadaşlar. Bunu bırakmadım. Böyle devam edeceğim. Ürünle ilgili aklınıza neler geliyor? Bunların tamamını burada ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki. Hadi biz domainimizi beraberce sizinle oluşturalım. Domainleri domain paketinin içinde oluşturuyoruz. Ben buraya ürün domain yazacağım. Private integer ID, private integer marka ID, private integer tür ID. Şunların yerini değiştirelim. Aynı sırayla yapalım. Private Başka string ürünün adı. Private string barkod numarası. Barkod numara olarak geçiyor ama barkod numarasının içindeki harfler de olur. Barkod no diyorum. Barkodu yani. Barkodu diyeyim geçelim. Tamam. Şimdi bunların set ve get metotlarını oluşturmamız gerekiyor. Evet. Source, generate, getters and setters. Her şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Her şey için biz set ve get metodunu oluşturuyoruz. Bir de toString metodu var. Bu toString metodunu ilk önce basit oluşturacağım. Sadece ürünün adıyla oluşturacağım. Başka verileri nasıl göstereceğinizi de ondan sonra size anlatacağım arkadaşlar. Ne diyelim? ToString metodumuzu ezdik. Buradan da ne yazacağız? Veya yapacağım. Sadece ürün adını çağırıyorum. Adı. Ama siz markayı, türü yan yana göstermek istiyorsanız bunun için yapacağımız şeyler var. Onları veri tabanına buldurup çektireceğiz. Çünkü marka biz ID tutacağız burada. Bir ürünün türünü burada göremezsiniz. Sadece türünün ID'sini görebilirsiniz. Böyle bir durumda DAO'ya o tür ID'si ile o türe ait ismi nasıl çekiyoruz veya o tür ID'si ile bütün tür domainini buraya nasıl getiriyoruz, onları size anlatacağım ileriki konularda arkadaşlar. Şu an bizim domainimiz tamam. Hadi bakalım DAO'muzu oluşturalım. DB paketin içine ürünle ilgili ürün DAO'yu oluşturuyorum. Peki. Buraya hemen tablo oluştur metodumu ekliyorum. <clears throat> Connection. Arkadaşlar bakın şu hata yapılıyor. Göstereyim. Connection seçerken burada SUN, JDI, Connect SP gibi şeyler seçin. Hayır, SQL olanı seçeceksin. Burada bir sürü connection çıkıyor. Bakın 4 tane connection çıktı. Burada en tepedeki SQL olan connection'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Ben de en tepede çıkıyor. Sizde nerede çıkıyor bilmiyorum. Kullandığınız arayüze göre değişir. Connection bağlantı eşittir veri tabanı bağlantısı bağlantı A. Prepare statement Burada da yine SQL olanı seçiyorum. Sorgu eşittir bağlantı nokta prepare statement. SQL kodumuzu buraya yazacağız. Try catch istiyor bizden. Peki. Bağlantıyı ve sorguyu kapatacağız arkadaşlar. Bağlantıyı ve sorguyu kapatacağız. Soruk yazmışım. Sorgu değil işte. Sorguyu kapatalım. Bağlantıyı kapatalım. Peki sorgumuzu yazalım şimdi. Şunu özellikle aşağı alıyorum. Şuraya alayım. Yazacağım şeyler sığsın. Create table. Tablo oluştur. Tablomuza isim veriyoruz. Ürün. Değerlerimizi şuraya ekleyelim tek tek. Ben ilk başta sırasıyla yan yana yazmayı çok severim. Ondan sonra veri tiplerini vesaire girmeyi tercih ediyorum. Ürünün ID'si. Ürünün marka ID'si. Değil mi? Bunu bitişik mi yazalım? Şu şekilde yazalım. Marka. Ürünün tür ID'si. Tamam. Başka? Ürünün adı. Başka? Ürünün barkodu. Tamam, bunları biliriz. Ürün ID'si integer. Marka ID'si integer. Tür ID'si integer. Adı varchar. Barkodu varchar. Bitti. Şimdi gelelim ID'yi primary key'e çevirmeye. Arkadaşlar burayı görebiliyorsunuz. Bundan sonra göremeyeceksiniz. Onun için nasıl oluşturduğumuza dikkat edin. Şimdi ID integer not null. Boş geçiremez. Generated always identity. İşte primary key yaptık. Başlangıcını verdik. Start with 1. Increment by 1 diyoruz. 1 ile başla. 1 ile başla. Birer birer arttır diyoruz arkadaşlar. Harf hatamız yoksa bu sorgu artık çalışır. Sorguyu çalıştıralım.
Veri tabanında değişiklik yapan sorguları execute update komutuyla çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hatırlayın. Şimdi gidelim test sınıfımıza ve artık ürün tablomuzu da başlangıçta eğer yoksa oluşturalım. Şimdi projemi çalıştırıyorum. Herhangi bir hata yapmadı. Muhtemelen sorgumuzu düzgün yazmışız. İkinci çalıştırdığımdan da o tablo zaten var hatasını görmek istiyorum. Bakalım hakikaten o mu? Evet. Ürün tablosu zaten var hatası çıktı. Ne yapacağız? Yani ben çevresinden dolaşıyorum işin. Ne demek bu? Ben ürün DAO'da bu hatayı kapatıyorum. Ne yapıyorum? Buraya bir tane uyarı veriyorum. Ürün tablosu zaten var. Şimdi tekrar çalıştıralım. Hepsinde T'leri küçük yazmışım. Burada da küçük yazayım. Standart olsun. Ürün tablosu zaten var. Peki. Şimdi geldik kayıt işlemlerine. Ekleme işlemi. Ctrl Shift F yapıyorum. Okunurluk düzelsin diye. Ekleme işlemi nereden oluşturuyorduk? Buna çok benziyor değil mi? Şuraya sadece ürün domain eklenecek ürün domain. Create table yerine insert into. Hatayı tekrar açmayı lütfen unutmayın. Genelde yapılan kopyala yapıştır hatası budur. Çünkü bu create table'dan üretilmiş bir metot. Peki. Şurada biz ne yapacağız? Bunu da aşağıya görün. Insert into ürün tablosuna. Hangi verileri ekleyeceğim? Tür ID. Doğru mu? Kendi ID'sini eklemeyeceğim göre marka ID. Doğru. Tür ID, marka ID, adı, barkodu. Bunu görün. Bu şekilde. Insert into ürün, tür ID, marka ID, adı, barkodu. Şimdi values'a geçelim.
Values 4 tane soru işareti gelir. Peki. Bu 4 soru işaretini doldurduğumuz zaman ne oluyor? Bizim işimiz bitmiş oluyor. Sorgumuzu hazırlayalım. Sorgu. Birincisi integer. Set integer. Birincisi. Nereden çekiyoruz? Eklenecek ürün domain get ne ID? Tür ID. Peki. Şunu kopyalıyorum arkadaşlar. İki tane integer'ımız vardı. İki tane de string'imiz var. Peki. İkinci soru işareti, üçüncü soru işareti, dördüncü soru işareti. Kopyala yapıştır da çok hata çıkar biliyorum. Ama dikkat ederek ekliyorum eklemem gerekenleri. Peki. 1, 2, 3, 4. 4 tane. 1, 2, 3, 4. 4 soru işaretine 4 veriyi ayarladım. Birinci soru işaretim tür ID'ydi. İkinci soru işaretim marka ID. Üçüncü soru işaretim adı. Dördüncü soru işaretim barkodu. Peki arkadaşlar, şu an ekle metodumuz tamam. Hadi bakalım pencereye gidelim. Nasıl ekleyeceğimize bir göz atalım. Ekle butonuna işlev kazandıracağım. Ekle butonuma add action listener, new action listener deyip işlevini kazandırıyorum. Şimdi burada yapacağım birkaç şey var. Ürün domain, marka domain, değil mi? Ürün domain, marka domain, tür domaini bulmam gerekiyor. Çünkü tür ID'ye ve marka ID'ye ihtiyacım var. Ürün domaininin içine bunları ekleyip göndereceğim. İlk önce ürün domaini oluşturalım. Biz çünkü eklenecek ürün domaini görmemiz gerekiyor. Peki. Bu bir ürün domain, eklenecek ürün domain, new ürün domain dedik. Tamam. Eklenecek ürün domain set adını yapabiliriz. Setlemeden önce arkadaşlar diğer domainleri de çekelim. Tür domain. Tür domain içinden tür ID'yi almam lazım. Tür domain seçili tür domain. Nerede? Tür box'ımız vardı, hatırlayın. Türü box.
Ne yapacağız? Get selected item seçtim. Bunu cast etmemiz gerekiyor. Bu bir tür domain olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Aynı şeyi marka domain için yapalım. Seçili marka domain. Hadi baştan cast'ini yapayım bu sefer. Markası box get selected item. Tamam. Şimdi bunun içine tür domainden ID alabilirim. Marka domainden ID alabilirim arkadaşlar. Adı field ve barkodu field'ler belli zaten. Hadi bunları ekleyelim. Set tür ID seçili tür domain get ID. Bu bir. Set marka ID seçili marka domain get ID. Hatamız yoksa devam ediyoruz. Set adı, adı field get text. Set barkodu, barkodu field get text. Her şey tamam. Hadi ekleyelim. Nasıl ekleyeceğiz? DAO'muza gidelim. Ürün DAO nokta ekle. Eklenecek tür domain. Zaten buydu. Çalıştıralım bakalım. Bu ne? Bakliyat, elektronik, bu deterjan. Deterjan yok muymuş? Hemen bakın. Tür tanımlarına deterjan ekleyelim. İlk önce. Ekle. Artık deterjan var. Markada zaten Alo var. Omo var. Değil mi? Ürün tanımlayalım. Deterjan. Alo. Toz deterjan 5 kilogram. Barkodu bu olsun. Ekle dedik. Bakalım hatamız ne? T harfini unutmuşuz sorguda. Kapattık.
Sorgumuza gittik. Insert into. Tekrar çalıştırıyorum. Deterjan. Alo. Toz deterjan. 5 kilogram. Ekle. Şu an ekledik. Listemizde göremiyoruz sadece. Peki listemizi listele metodunu bir sonraki dersimizde yazalım arkadaşlar. Listele metodunu yazacağız.